Nerede çalışıyorsunuz? Tır garajında. İstediğiniz saatte gidip istediğiniz saatte gelebiliyor musunuz? Kafanıza göre. Bugün gitmeyeceğim, bu hafta gitmeyeceğim, bu ay gitmeyeceğim. Böyle bir lüksünüz var mı?
Yok.
Benim var. Ben gitmiyorum tır garajına. Hocam sen her gün 5 vakit İhsaniye Camisi'ne gidip namaz kıldırıyor musun? Ben gidip kıldırmıyorum.
Ben kıldırmak zorundayım.
Niye?
Görevim hocam, vazifem.
Görevlisin. Ben görevli değilim. Sen o görevi kabul ettin, imzayı attın. Özgürlük var, uygarlık var. Bana ne diyebilir mi? Var mı öyle bir memur, böyle bir işçi, böyle bir işveren tanıyor musunuz? İster gel ister gelme, sıkıntı yok. Avrupa'da var mı? Amerika'da yok. Tuvalete giderken bile izin alıyorsun. Yemek yiyeceksin, vaktin var. Çay molası istediğin zaman veremez. Patron bizi yaratmadı. Rızkımızı da o vermiyor. Dünyayı da o yaratmadı. Allah kainatı yarattı. Ya her şeyin bir kanunu var arkadaş. Allah'ın kanunu olmayacak. Kullar yiyin için istediğinizi yapın. İstediğiniz gibi hayvanlar gibi yaşayın, size hiçbir şey sormuyor. Yok öyle bir şey.